Gençler merhaba, bu videoda Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim.
Evet gençler, önce bu bölümün iş tanımını bir yapalım.
Türk topluluklarının tarihin başlangıcından günümüze kadar olan dil ve edebi ürünlerini inceleyen, çeşitli Türk dillerini karşılaştıran, günümüzde kullanılan Türkçenin sorunlarına çözüm arayan ve diğer bilim dallarıyla dil arasındaki ilişkileri araştıran Türkologları yetiştiren bir lisans bölümüdür.
Vay.
Eğitim süresi dört yıldır, sözel puan türüyle alım gerçekleştirmektedir ve tercih yapmak için taban puan yüz seksendir.
Evet.
En yüksek puan ile alan üniversite T O B Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi, burslu bir program, dört yüz elli üç puan, bin beş yüz yirmi beş sıralama. En düşük puan ile alan Devlet Üniversitesi Bingöl Üniversitesi ikinci öğretim yüz doksan iki puan, sekiz yüz yirmi bir bin sıralama. Ayrıca Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretimde de dört bin kişilik kontenjanı var.
Evet.
E, formasyon kaldırıldı. Yani bunu neden aldık? Edebiyat bölümü bitiren arkadaşlar ya da e, şöyle söyleyeyim, biz coğrafya bölümü videosu çekiyoruz. Altına yazılıyor ki ben bu bölümü bitirdiğimde öğretmen olacağım zannediyordum. Öğretmen olmuyor muyum diye. Edebiyat bölümü içinde genelde aynı kanı var. Arkadaşlar Türk Dili ve Edebiyatı bitirdiğinizde edebiyat öğretmeni olmuyorsunuz. E, bunu olabilmek için formasyon almak gerekiyordu ama formasyon kaldırıldı. Ee, ne oldu yerine? Pedagojik formasyonun yerine öğretmenlik, meslek bilgisi, tezsiz yüksek lisans programı getirilmesine karar verildi. Konuyla ilgili çalışmalar sürüyor. YÖK ve Milli Eğitim Bakanlığı bir arada yürütecek. Kontenjanlar sınırlı olacak ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ihtiyacına göre belirlenecek. Yani Milli Eğitim Bakanlığı edebiyat öğretmeni ihtiyacı açıklar ve ihtiyacı varsa bu koşulda açılacak tezsiz yüksek lisans programı ve bunun da kontenjanı sınırlı olacak. Yani sınırsız bir kontenjan olmayacak. Her bölüm mezunu başvuramayacak gibi. Eğitim fakülteleri dışındaki bölümlerde okuyanlar dört yıllık lisans eğitimini tamamlamasının ardından bu programa başvurabilecek. Programın süresi bir yıl olacak ve tez şartı aranmayacak. Yani siz dört yıl bölümü bitirdikten sonra tezsiz yüksek lisans programı açıp öğretmenlik hakkı verdiklerinde artı bir yıl daha e, yüksek lisans yapacaksınız diyebiliriz.
Ondan sonra da formasyon hakkımı kazanmış oluyoruz.
Hayır, tamamlamış oluyoruz.
Bitiyor yani formasyon tamamlanmış oluyor.
Evet. Evet.
Güzel.
Ee, şimdi edebiyat bölümünü biz edebiyat öğretmenliğini tamamlamaktan bahsettik ki bölüm mezunlarının en çok istediği alan konulardan birisidir öğretmenliği tamamlamak. Peki edebiyat öğretmenliğinin önü açık mı? Ona bakalım.
Bana, bana mı?
Evet, ben şurayı anlatayım, size bırakayım hocam.
Bana mı?
Şimdi edebiyat öğretmenliği adı altında e, bu sene yüz altmış kişilik kontenjan açılmış, üniversiteye alındı. E, bölümde zaten <laughs> sınırsız, bölüm çok fazla, sayılamayacak kadar çok ki açık öğretimin sadece dört bin kontenjan olduğunu az önce söyledik. Edebiyat öğretmenliği mezun sayısı ise kırk bir bin üç yüz altmış. E, bu veriyi şuradan aldık. E, en son iki bin yirmi K P S S öğretmenlik alan bilgisine edebiyat öğretmenliği alanına giren aday sayısı kırk bir bin üç yüz altmış Ö S Y M verilerinden ulaştık. Yani birikmiş mezunumuz hocam kırk bir bin.
Hı.
Evet. Ve
En son sazı ben ne zaman elime alacağım diye bekliyorum. Sen devam et.
evet, atamalara baktığımızda sadece ben iki bin yirmiye e, söyleyeyim. iki bin yirmi Ocak ayında üç yüz seksen dört, iki bin yirmi Haziran ayında üç yüz kırk dört kişilik atama yapılmış, taban puanı seksen iki olmuş.
Şimdi e, hocamız kesmeden dinlemeye çalışıyorum. E, ama bazı yerlerin üzerinde vurgu yapsın diye de özellikle bekliyorum. Şimdi hiç kimse alınmasın, gücenmesin. Şimdi biz bölüm tanıtımları yapıyoruz. Böyle öğretmenlik tanıtımları yapıyoruz. Bölüm tanıtımları yapıyoruz. Ondan sonra yorumlara bize yazmıyorlar. Kendi aralarında da paslaşıyorlar arkadaşlar o yorumlar köşesinde. Şimdi coğrafyada ne diyordu adam?
Öğretmen olacağını zannediyormuş. Coğrafya bölümüne gittiğinde öğretmen olarak çıkacağım.
Hayır, diğer, diğer o birisi öyle zannediyormuş da diğeri de ona cevap veriyormuş.
Ha, evet hocam, formasyon diyor ki <laughs> formasyon kaldırılmadı.
Yani sizin söylediğiniz şeyle.
Ee, sen K P S S'ye gireceksin. Dediği şey çok saçma, o yüzden hatırlamaya çalışıyorum. K P S S'ye gireceksin, puan alacaksın, atanacaksın. Sonra devlet sana formasyon verecek.
Yani ilk önce seni öğretmen olarak atayacak, sonra sana formasyon verecek.
Sonra formasyon. Böyle bir şey söylemiş, evet.
Böyle bir şey söylemiş. Ya arkadaşım bak şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, şimdi yine bize kızıyorlar. Ya ne seçelim, ne seçelim, nereye gidelim diye de. Ya şimdi şöyle bir şey var. Devlet baba bir yerlerde zamanında yanlışlar yaptı. Planlama konusunda. Hala da bazı konularda yanlışlara ısrarla devam ediliyor da. Ee, ama şu anda kendi yasak savuyor. Onu söyleyeyim. Ee, devlet, YÖK, e, Ö S Y M, efendime söyleyeyim, Milli Eğitim yasak savuyor. Nasıl savuyor? Şöyle savuyor. Edebiyat öğretmenliğinde, edebiyat öğretmenliği hakkı kazanan, yani şöyle diyelim, evet ben edebiyat öğretmeni olabilirim, her türlü elimde diplomam, belgem var diyen Türkiye'de iki bin yirmi senesi içerisinde söylüyorum, kırk bir bin üç yüz altmış kişi var. Doğru mu?
Evet, evet hocam.
Tamam. Kaç tanesi atanmış iki bin yirmi içerisinde? Toplamda üç yüz kırk dört, üç yüz seksen dört eşittir. Hadi düz hesap yedi yüz. yedi yüz, hadi yedi yüz elli olsun ya.
yedi yüz otuz olsun, evet.
Ya yedi yüz elli olsun. Ya bin olsun. Benim bekleyen havuzda kırk bir bin edebiyat öğretmenliği hakkı kazanmış, diplomasıyla, formasyonuyla, belgesiyle öğretmen adayım var ve ben bunun ancak ve ancak yedi yüz ellisini atadım. Güzel. Şimdi bu ne zamanın hatası? Bu geçmiş dönemlerin hatası.
Evet.
Sen edebiyat öğretmenliğine giden arkadaşlara da edebiyat öğretmenliği hakkı verdin. Yani en azından vaadi verdin. Sonra edebiyat bölümüne gidenlere de formasyon aldıraraktan onların da bu öğretmenlik atama hakkı kazanmasını sağladın. Ama gel gelelim atamıyorsun. Şimdi yasak savma nerede başlıyor? Şurada başlıyor. Artık diyor ki ben edebiyat bölümüne gidene ne yapmayacağım?
Evet. Formasyon vermeyeceğim.
Formasyon vermeyeceğim. Onu edebiyat bölümünde anlattık.
Evet.
Değil mi?
E, formasyon vermeyeceğim. Hangi şartlarda vereceğim? Tezsiz yüksek lisans hakkı kazanırsa ki onu da ben ihtiyaç halinde, ihtiyaç görürsem diyor. Bak bunu önceden söylüyor. Sana, sana uyarıyor. Diyor ki ben söyledim. Kör mü gözün edebiyat bölümüne gitmeyeydin diyecek sana.
Ağlama.
E diyorlar da zaten. Edebiyat öğretmenliğine de kıstılar sayısını.
Evet.
Kaça indirdiler?
yüz altmış.
yüz altmışa indirdiler. yüz altmış kişilik kontenjan ayırmış. Yani diyor ki ben bu sene yüz altmış tane edebiyat öğretmeni adayı yerleştireceğim üniversitelere. Ama hala bitip erimesi gereken kaç kişi var? kırk bir bin, hadi binin atadım, kırk bin kişi var. Sen üniversitelere yüz altmış alıp üç yüz, dört yüz, beş yüz atayaraktan bu kırk bini bilmiyorum kaç senede eritirsin.
Evet, taban puanı seksen iki zaten.
Yani bilmiyorum kaç senede erir.
Çok yüksek.
Yani edebiyat öğretmenliği düşünen arkadaşlar bunları hesap etsinler, kitap etsinler, ondan sonra yapsınlar.
Hı.
Yine aynı şekilde bunu öğretmenlikte konuşacağız.
Hı.
Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne gidecek arkadaşlar bunu bence hepten unutsunlar. Kaldı ki bu bölüm bir de ne de var? Açık öğretimde de var.
Açık öğretimde var.
Kaç kişilik kontenjan vardı?
dört bin. Ee, hocam zaten bu mesela biz kimyayı inceledik, biyolojiyi inceledik. Tabii onlarda da bölüm vardı. Yine formasyon vardı ama onlarda bu kadar yığılma yok.
Yığılma yok sayısalcılarda.
Çünkü açık öğretimde yok.
Tabii.
Edebiyat bölümü açık öğretim fakültesinde vardı. Yani Türk Dili ve Edebiyat açık öğretimde uzun zamandır var. Hala daha da var. E, bir de forma adam gitti. Açık öğretimden dört yıl okudu. Üzerine formasyon aldı. Bu yığılma ondan kaynaklandı. Açık öğretimde olmasından kaynaklandı zaten.
Şimdi e, edebiyat şeyine gidecek, yani Türk Dili Edebiyatı gidecek, bölümüne gidecek arkadaşlar. E, bence dediğim gibi bir kez daha gözden geçirsinler. Açık öğretimde olması çok büyük dezavantaj. Sanki bilmiyorum Türkiye'yi edebiyatçı mı yetiştirmeye çalışıyorlar? Biz çok bozuk Türkçelerle konuşan bir millet miyiz? Anlamadım. Ya bunun ortadan kaldırılması lazım.
Hocam bir de iş olanaklarına bakalım.
Ya bak iş olanağında nereye bakarsan bak.
İşte edebiyat bölümü.
Ya ne iş yapıyorsun? Edebiyatçıyım.
Evet.
Hadi yap bakayım edebiyat.
Evet. Türk Dili Okutmanlığı, araştırma görevlisi ve uzmanlık gibi akademik yapıda çalışma olanakları vardır. K P S S'de edebiyatçı olarak üç yüz yedi kontenjan verilmiş son beş yılda seksen dört ve üzeri puanlarla atanmışlar.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun atananlara, helal olsun. Nasıl atanmışlar onu da bilmiyorum.
Evet.
Yani arkadaşlar bu bölümün
Bölümü tavsiye etmiyoruz. Değil mi?
ya bu saatten sonra tavsiye ediyormuş gibi görünüyor muyum?
Hocam tekrarlayalım bazen hani tekrar soruyorlar yorumlara tavsiye etmiyoruz diyoruz.
Yahu bölümü tercih edecek arkadaşlara yolları açık olsun.
Tavsiye ediyor musunuz diye tekrar soruluyor.
Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Hı hı.
Ama benim bu bölüme kesinlikle raporum olumsuz.
Evet.
Ya uzun yıllar olumsuz.
Hele bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hadi ilgin var, tavsiye şey yapacaksın, okuyacaksın da Bingöl Üniversitesi'nde de okumanıza gerek yok. Gidin Anadolu Üniversitesi'nde okuyun. Hani onun, evet.
Açık öğretimden oku, evinde oku ya, otur evinde kitap yazma, roman, roman ya.
İlla okuyacaksınız. Hani dört yıllık fakülte diploması istiyorsanız.
İlk, öyle diyeyim, ilk roman yazma girişimlerinde bulun evde otur otur rahat rahat ya. Ne işin var? Nescafe'ni iç.
<laughs> Tamam.
Gereksiz gereksiz. Neyse.
Teşekkürler hocam. Gençler Tercih Danışmanlığı ve Eğitim Koçluğu desteği almak isterseniz açıklama mail adresi bırakıyorum. İletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.